Akşam sizlerle birlikte tekrardan Fivem Troll yapıyoruz. Hadi videoya geçelim. Şimdi gel şuraya. SS'in babası. SS'in babası bizi zaman ne yapayım? Hayırdır lan? Alo.
Ne var oğlum, ne var?
Oğlum SS'in babası benim ha. Canımı sıkma lan benim.
Allah Allah. Yaparım aferin yaparım. Gel lan sen.
Oğlum sen ananın amını sikerim ha. Ya sen annenin sütünü içtin mi? <laughs> Siktim. Dostum çilek mi alacaktın sen?
Aynen.
Tabii, nerede buluşalım? Ben de vereyim hemen.
Moteldeyim şu anda ya, moteldeyim.
Motelde misin?
Aynen, motelde bekliyorum sizi.
Tamam, geliyorum hadi.
Tamamdır.
<laughs> Ben motele gidelim ya ben. Nerede oğlum bu amına kodumun topu? Anası sikeyim bu mu?
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda gözümüz var.
Silahlar sıkalıyor. Yaren olmuş mu? Olmamış, güzel. Bakalım şunu. Orospu çocuğu seni. Bekle şimdi ne yapacağım? Amına koyayım ben sizi. İyi misiniz memurum?
Çok iyiydiniz ama ha. Şu yukarıda hile kası var, haberiniz olsun çatıda.
Amına kodumun çocuğuna bak sen.
Ne oluyor yahu?
Ya bir şey olmuyor ya. Birazcık bir çatışma çıktı o kadar. <laughs> Ay ay. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bekle gel bunu çatışalım. Beklesene amına kodumun. Lan bekle lan. Ananı amına kodumun çocuğu.
Amına koduğumun çocuğu. <laughs> Vuramadım ya bir daha amına. İlk kuşu var ya, içimin yağları eridi amına koyayım.
Yok ya.
Ananın ama Şimşek Mekke mi bu amına koyayım? Nasıl gidiyor araç ya? Hele hele yarrama bak sen.
Ya sen niye takip et?
Sen niye bana vurup kaçıyorsun?
Tamam sen de bana vurdun kaçtın amına koyayım.
Yo ben kaçmadım ki. Ben oldum öyle bekliyordum.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Hadi kaybol o zaman.
Hadi gözüm görmesin seni sikerim yoksa. Hadi bas git buradan. Ya kes ananı götünden sikerim ha. Kahpeçik evladı seni. Amına koduğumun. <laughs> Of amına koyayım ya.
Şimdi kim öldürdü ID'sini alabildim onların.
Bas gidek.
Hadi gidelim.
Adam olacak.
Ha?
Adam olacak.
Tamam. Sen değil misin yoksa?
Senin gibi kaşmer değilim ben ya.
Ben de senin gibi top değilim amına koyayım.
Oo öyle diyorsun ha.
Amına koyduğum topuna bak sen.
Boş yapma lan.
Ya kes amına koyarım ha.
Tamam.
Aferin adamı işte.
Bak şu anda koydun hemen.
Ha?
Yok bir şey.
Olamaz zaten.
Ya beni sikim diyorum.
Ha ben ananı sikim diyorum.
Tamam tamam gel barışak.
Hadi tamam barıştım.
E beni sikim seni.
Ben ananı sikeyim onu.
Şuradaki şeye götürsene beni mekaniğe. Aşağıda var ya bak.
Ha. Götüreyim tabi. Ayıp ettin.
Arabanı fullleyeyim mi?
Ha?
Arabanı full... Orada değil lan.
Ha şuradaki aşağıda mı? Pardon.
Ha. Arabanı fullleyeyim mi?
Olur.
Tamam. Aynı zamanda ben mekaniğim
Aynen, aynen, aynen.
Ha, öpüldün o zaman.
Ha?
Öpüyorum seni o zaman diyorum.
Tamam.
Amına koyayım ne şu. Geldik.
Bak in araçtan fullüyorum.
Hiç güvenemedim sana şu an araba kaçacağın gibi vibe aldım.
Aa, benim kaç param var? Senin haberin var mı oğlum?
Yok, ne kadar?
Olamaz zaten. 900 milyon.
Olamaz lan. 9 bende de 1 milyon var.
1 milyon ne lan? 970 milyon var bende. Hayırdır?
Bende de 100 milyon var yarram, sen ne işini kime batıyorsun?
970 milyon diyor sen bana 100 milyon diyorsun.
900 100. Aa, ananı sikim, matematiğim yetmedi, dur. Tamam, bende de 2000 milyon var yarram, sen kime batıyorsun şimdi?
2?
2000. Böyle susarsın işte. Ananı sikim.
Amına kodum.
Hayır, inmeyeceğim, inmeyeceğim, tutunurum, tutunuyorum, tutunuyorum, inmeyeceğim.
İn lan. Düşüyorum, düşüyorum. İn lan. Amına kodum.
Allah! Ne yapıyorsun amına koyayım?
Atla atla.
Allah Allah.
Atla hadi gidelim ya. Atla hadi gidelim ya.
Hadi gidelim.
Gezek ya.
Sür kaptan gidelim.
Gidelim diyardan diyarlara.
Ha. Bilmiyorum biliyorum.
Sür kaptan gidelim diyar.
Ya yapma, yapma, yapma.
Ananı. Ananı. Gençler, gözlerim kötü.
Aynen aynen. Aynen.
Kusura bakmayın. Ciddiyim bu arada. Şakam yok. Özür dilerim.
Nasıl ya?
Tamam, bana sıkamıyorum.
Bu arada gözlerim bozuk, yine bir tek yaptım. <laughs>
İn aşağı, amına koyayım. İn lan, in lan.
Amına koyayım.
İn amına koyayım.
Kemerim takılı yarram, sen niye tek biliyorsun?
İn, in. Yo ittirebiliyorum.
Kemerim takılı.
Yo ittirdim oğlum, ittirdim.
Aa ne yapıyorsun?
<laughs> Benim oldu. Gidiyorum ya.
Nereye gidiyor?
İn lan aşağı. Tekmelerime beni bak. Arabayı ben kullanayım mı?
Siktir lan. Siktir lan buradan. Siktir lan.
Yo kemerim takılıyor. Yo.
Yo ben itiyorum seni. Yo bana ne amına koyayım, çok da sikim değil. İneceksin lan araçtan.
Aa.
Allah Allah. He yarrama bak sen. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Tamam tamam, gel gel gel.
Hadi bay bay. Amına koyayım ya.
Barıştık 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 barıştık.
Tüh. Amına kodumun bindi.
<laughs>
Sen bana araç alsana.
Amına kodum. İn aşağı in.
Ananı sikeyim. <laughs> Aa başım acıyor. Aa.
Aa, amına koydum.
Ya sen yine bindin amına koyayım ben seni. Sür kaptan gidelim.
Sür kaptan gidelim diyardan
Sevgilim var mı?
Amına kodum. İn lan aşağı.
Amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim, canım bitti. Orospu çocuğu. Sen niye beni gidiyorsun sen?
Elleri kaldır elleri.
Ananı sikeyim. Bırak beni.
Kaldır elleri, elleri kaldır, elleri kaldır.
Bırak beni. Ellerim yok benim. Kaldırma. Ellerim yok. Ellerim yok.
Sana ne diyorum lan? Sen şimdi bana anama ne küfür ettin?
Ya sen ettin yarram, ben mi ettim amına koyayım?
Ne?
Sen ettin amına koyayım, ben mi ettim amına koyayım?
Tamam seni burada sikeyim mi şimdi? Hareket etme, bıçaklarım.
Aaaa! Sür kaptan gidelim. Ananı sikeyim, geliyor. Geliyor vallahi Geliyor. Ananı sikeyim geliyor.
Gel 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 atla gel gel.
Lan yürü git, gelmem ben sana amına koyayım. Aa! Ya amına koyayım, araçta bir kişi olmaz mı? Anasını sikeyim ben bunu. Sür kaptan gidelim. <laughs> Ananı sikeyim. Nerede bu amına koydum? Sür kaptan gidelim.
Gidelim diyardan
<laughs> Ananı sikeyim. Aa şurada şurada. Aracı ittireyim ya. Ananı ki. Ya benim araç daha güzel bir kere. Hı, tamam mı? Hadi bay bay. <laughs> Amına koyayım hala çalmaya uğraşıyor. <laughs> Bekle bakayım, aracı ben çalarım ama ne koyayım. Aman 2 saat böyle sürecek mi şimdi? <laughs> Sikeyim. Oğlum çok iyiymiş lan. Amına koyayım yarrak ananı sikeyim. Aa! F2 verim amına. Bırak peşimi. <laughs> Aa! Aptal hoş bırak. Mal evlat. Ananı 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 aa. <laughs> Bak F2 izle, F2 izle. Sen amına koyayım araç F2. <laughs> Ya çık yolumdan. Çık yolumdan. Çıkıyor musun yolumdan? Aa! Ananı. Hoppa. Hoppa. Ananı sikeyim. Merhaba.
Aracımı niye alıyorsun sen?
Arıcı nasıl? Lan lan lan.
Aracımı niye alıyorsun kral?
Ya.
Aracım yok.
Oğlum desen araç çıkarırız. Oradaki aracımı niye çalıyorsun?
Hani aracın demedi ki, benim aracım demedi ki sana bana.
9'lara hava olsun diye bıraktım oraya. Oğlum 2 saat arıyorum. Araç benim aracım. Beyefendi aracı bırakır mısın?
Ha, duymadım. O kadar kendim gaza kaptım ki. Öyle şey oldu. Aa, özür diliyorum ya.
Neyse seni hastaneye götürüyorum.
Ha, ne oldu söyle şimdi gel.
Sen benim ailevi değerlerimi niye küfür ediyorsun?
Ben senin ailene küfür etmedim dostum. Bir saattir aynı şeyi söylüyorum.
Oğlum kaydım var bak, istersen desteğe çıkarım.
Dostum etmedim diyorum. Neyine desteğe çıkacağım ben senin?
Lan kaydım var kaydım. Senin ananı sikeyim diyor.
Adamın kayda varmış. Sen niye şimdi şey yapıyorsun ki?
Benim anamı nasıl sikeceksin sen? Göster bakayım.
Ben bir şey demedim ben senin annene. Sen salak mısın? İşim var dedim ben.
Benim anamı nasıl sikiyorsun lan? Sen kimsin oğlum?
Şöyle minicik yarrayla mı sıkacaksın?
Devam eder misin?
Devam eder misin? Sen dışarı gelsene. Senin o kelleni nasıl alırım bak.
Rol yapacağım, devam et.
<laughs>
Gelsene.
Ya da ben E mi çeksem ya?
Bir dakika hemen konuşacağım.
Oğlum niye çek işte, seni hastaneden alalım.
Hemen abi ben 5 dakikaya geliyorum. Destekleyeyim.
Aman E çekip geliyorum hadi.
Dur lan, desteğe çıkacak. Biraz daha sohbet et.
Aman koyayım.